Herkese merhaba. Bugün konum düşen üyelikler. Her LR iş ortağı kalite standardı yüksek ürünlerin %30 indirimli almaya hak kazanır. LR'ın yaptığı, özel yaptığı kampanyalardan da faydalanır. Eğer isterse, kendisine bağlı tabii ki de, kendi isterse bunu işe dönüştürüp buradan güzel paralar da kazanabilir. Şimdi bir yıl boyunca hiçbir şekilde sipariş olmayan iş ortaklıkları Almanya'nın yaptığı güncellemeler neticesinde silindi. Bu tabii ki de üzücü bir haber. Ancak bir bakıma da onlar için güzel bir şans da oldu. Neden diyeceksiniz? Çünkü yeni iş ortaklarına özel şirketin başlatmış olduğu bir Fast Track programımız vardı. Neydi bu Fast Track programı? Gelirlerin neredeyse 3 kat arttığı bir programdı. Ve bu programdan da sadece ve sadece yeni iş ortakları faydalanıyordu. O halde üyeliği düşmüş iş arkadaşlarımız üyeliklerini yenilediklerinde onlar da yeni iş ortağı olarak görüneceği için bu Fast Track programından onlar da faydalanabilecekler arkadaşlar. Bu güzel haber. Lütfen hemen kendi sponsorlarınıza haber verin. Üyelik yenileme işlemi derken neyi kastettiğimi söyleyeyim. Bizlerle iletişime geçiyorsunuz. Bilgilerinizi tekrardan şirkete form doldurup bilgisini gönderiyorum. Size tekrar bir iş ortağı numarası alıyoruz. Üyeliğinizin düştüğünü nereden anlarsınız peki? İş ortağı numaranız ve şifrenizle sisteme giriş yapabilmeniz lazım normalde. Eğer siz sisteme giriş yapamıyorsanız o zaman bilin ki üyeliğiniz düşmüştür. Üyeliği düşen arkadaşlarımız için onlarla çalışmak çok çok keyifli olacak. Çünkü onlar LR kalitesini daha önce deneyimlemiş, LR ürünlerine daha önce dokunmuş, LR'ın kalitesini bilen kişiler ama bir sebeple ilgilenememişler. Onlarla tekrardan bir arada olmayı gerçekten çok çok istiyorum. Hadi arkadaşlar bir bakın bakalım sistemlerinize. Eğer böylesi bir durum varsa da hemen bizlerle iletişime geçin. Şanslı olduğunuzu düşünün. Çünkü iki büyük avantajdan da yararlanma hakkınız var. Bir, şirketin yeni iş ortakları için avantajlı sunduğu başlangıç kitleri. İki, arkadaşlar Fast Track programına giriş. İşte bu iki güzel haktan da yararlanabileceksiniz. Belki de bu vesileyle daha önce ilgilenemediniz ama şimdi de belki gerçekten de bunu çok güzel bir iş programına da dönüştürebilirsiniz.